Sevgili kadınlar, sevgili gençler, barış anaları, adalet nöbeti tutan analarımız, Kürt halkı, bu ülkenin ve Kürdistan'ın bütün halkları ve inançları, bütün
Bütün arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Lütfen, lütfen, sessiz sak, lütfen, lütfen arkadaşlar coşkumuzu güzel bir şekilde kutlayacağız. Karşımızda biz de şu anda heyecanlanıyoruz. Siz de bizi anlayın. Hep birlikte nasıl kayyumları biz Ankara'ya gönderiyorsak biz de birbirimize yardımcı olabilecek şekilde geriye gideceğiz. Lütfen, lütfen arkadaşlar herkesi arkaya alalım. Arkadaki arkadaşlar da
Serê xwe reke keça Kurdan dilo cigerim heliyan. Ka niştiman, ka azadî, ka dayê, ka meseviyan. Serê xwe reke keça.
Değerli halkımız, hazır mıyız?
Herkese normal vatandaşlar araçları geçmeye devam ediyor.
A K P dikin. Em dibêjin ki kesên ku partiyên ku heta niha îradeya gelê Kurd qebûl nekiriye, îradeya gelê Kurd tune hesibandiye, xwe qedandiye di heman demê de. Bi rastî jî A K P li Kurdistanê jî û li tevahê Tirkiyeyê jî bi van polîtîkayên xwe ku îradeya Kurda tune dihesibîne û desteser dike, îro em lê dinêrin ku qediya, yanî cihê ku demê bi dest nexistiye jî partiyekî din bi dest xistiye. Ev jî çi nîşan dide? Gelê Kurd bertekekî mezin, ne tenê gelê Kurd, gelê dostê Kurd jî bertekekî mezin li hember vî polîtîkayê wan nîşan dan. Sindoqa de jî ev derket holê. Niha li Amedê em dikarin vê bibêjin ki me şaredarî giş bi derxistin, belkî navçekî em bi dest nexin, lê li gelek ciya tevî ku di nûçeya de me şopand ji xwe li Şirnexê, li gelek ciyê din hejmarekî mezin dibin kesên ewlehiyê ne, eskerin, polîsin, lê belkî kesên dijî di nav wan de hebin. Me li Mêrdîn jî dît ji xwe nûçeya de me şopand. Hejmarekî mezin ji derve anîn ji bo ku bibêjin ne bi qayîma va gelê Kurd me dixwaze. Lê bira va jî baş bêzanin, bi rastî jî gelê Kurd îradeyekî xurt nîşan dide li dijî ev polîtîkayê wan tune hesibandin û tunekirinê. Ev bîst û du sal e li ser kar in, her daîm bi xapandin dixwazin nêzîkî gelê Kurd bibin. Mesela me dît hilbijartinê de muzîkê Kurdî bi kar tînin. Nizam dibin hûn karin ew qasa du saeta derza hilbijêrin, lê vanê giş xapandin e. Gelê Kurd dema gele dem dema gelên gelên aştîxwaz û azadîxwaz in. Êdîn sîstemên wanî bi vê serdestiyê, yekoperestiyê bi salan e Tirkiyeyê bi zîhniyetekî yekoperest tê meşandin. Êdî ne tenê gelê Kurd, erê gelê Kurd ev hişyarî da, gelê dinê jî gelê Kurd ev hişmendiya ev çika da ber gelê dinê jî, lê bilî gelê Kurd gelê dijî êdî hişyar e. Ew jî ev zîhniyeta yekoperest êdî kesekî jî naxwaze. Bi rastî jî di vê sed salê de hîna jî tu radibî bi zorî hûn gela ji zimanê wan dikin, hûn gela ji, ji, ji çanda wan dikin. Ev sîstema A K P bîst û du sal e ku li ser Gelan dide meşandin êdîn têk çûye û ji xwe di hilbijartinê de jî ev deket holê ku êdîn sal bi sal wek gelek partiyê din ê ew ê jî bibe partiya tabelayê, ne tenê li Kurdistanê, li gelek ciya ew ê bibe partiya tabelayê. Yani em lê dinêrin partiyên Kurda, navê partiyê Kurda tê guherandin, amblemê partiyê Kurda tê guherandin, çiqas zext jî li ser partiyê Kurdan tê kirin, bi sedan siyasetmedarê me niha tenê ji ber ku siyasetekî legal kirin, siyasetekî demokratîk kirin di girtîgeha de ne.
Bu seçim süreci boyunca bizimle beraber çalışan, bizimle emek veren, mahalle mahalle, kapı kapı çalışmalarda bulunan e, tüm Amed halkına ama özelde de Bağlar halkına çok teşekkür ediyorum. Çünkü belki sayımız çok azdı ama çok büyük bir kararlılıkla, çok büyük bir inançla arkadaşlar e, gece gündüz demeden, oruç demeden yirmi dört saat alanlarda bu çalışmayı yürüttüler. Evet, bugün biz sandıklara baktığımızda belki katılım sayısında bir azlık görüyoruz ama e, Kürdistan'ın bir bütününde, özelde Amed'de DEM Parti'nin oylarında çok ciddi bir yükseliş olduğunu da görüyoruz. Hani bu yükselişin sebebi e, sekiz yıldır süren kayyum politikaları, e, Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki e, ağırlaştırılmış tecrit, cezaevlerindeki açlık grevlerinin durumu, bunların hepsini bir bütünen ele aldığımız zaman aslında Kürt halkının, Kürdistan halkının hepsinin DEM Parti'nin yanında, yine iradelerinin yanında olduğunu görüyoruz. Şu an dışarıda çok büyük bir coşku var. İnsanlarda çok güzel, çok büyük bir moral var. Çünkü Ee, ilk bu çalışmalara başladığımız zaman aslında kayyum siyasetinin iflas ettiğini, kayyum siyasetinin son bulduğunu ve kendimizi de kentimizi de halkımızı beraber yöneteceğimizi söyledik. Bugünkü coşku bize bunu gösteriyor ki aslında halkımız bu söylemimize güvendi, bizimle beraber oldu ve son kertede de, de e, sandıkta iradesini belli etti. Ee, şunu söyle, yani şunu söyleyebiliriz aslında, mesela geçen haftaydı Türkiye Cumhurbaşkanı aslında Diyarbakır'a geldiğinde e, insanlarda bir merak vardı. Yine seçim sürecinde ne söyleyecek acaba? Yine bir çözüm sürecinin başlangıcından mı bahsedecek diye. Ama buraya geldiğinde buradaki söylemlerinde aslında e, tekrar mesela demokratik çözüme yönelik hiçbir girişinin olmadığını, aslında o kapıları bir bütünen kendisinin kapattığını Kürt halkı bir kere daha gördü ve ondan kaynaklı da aslında Kürdistan'da hem A K P M H P ittifakının hem de her ne kadar böyle hortlatılmaya çalışılsa da aslında Hüdapar gerçekliğinin olmadığını, böyle bir gerçekliğin olmadığını aslında e, Kürt halkının e, yıllardır e, nasıl iradesine sahip çıktıysa aynı şekilde tekrar iradesine sahip çıktığını tekrar görmüş olduk.